Pro Gaming'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle e, Master Build'le devam ediyoruz. İkinci bölümle e, şemsiye yapacağız. E, nasıl bir şemsiye yapacağız? E, şemsiye gibi şemsiye yapacağız.
Bence şunu kullanalım.
Bence şu karpuzdan yapalım. Neyden? Yani şunu. Ya acele etmemiz. Yani bunlar güzel olur. Evet, güzel olur bence de.
Evet, bence çok iyi olur. Sapı siyah.
Yani
Biraz havadan başlayalım çünkü şöyle yuvarlak bir sap yapımız.
işte yuvarlak bir sap yapacağız. O yüzden şu kadar yeter mesela.
Evet.
Ay.
Plaj şemsiyesi mi yapsaydık?
Bence şöyle bir yuvarlak yok ya. Böyle iyi.
Evet.
Evet, mesela şöyle bir şemsiye.
Sapımız olsun. Evet. üç dakikamız var, yavaş yavaş.
Bence kapalı. Bence yapabiliriz. Tamam, şöyle iyi mesela.
O yuvarlak çok zor olacak bence, biliyor musun?
Yani bayağı zor olacak. Adamlar bence buraya yeter yani.
Yeter bence, fazla yapma.
Fazla yaptık.
Baksana o nasıl bir şemsiye.
Çok değişik bir şemsiye oldu arkadaşlar.
Bence iki kare boşluk bıraksaydık şemsiyenin altı boş olması gerekmiyor mu?
Boş zaten. Ha, onu bekle, bu dibi. O yüzden yani sıkıntı yok. Merak etme. Bir dakika, biz yanlış mı yaptık abi? E şöyle. Tamam, doğru. Şu ana kadar doğru.
Sarkıklar da olacak biliyorsun değil mi? Ya
üç dakikadayız.
çit koyabilir miyiz?
Ne yapacağım?
O demirleri var ya şemsiyenin.
Ha, oraya evet, uçlarına koyabiliriz. Ama daha en sonunda tabii ki de. Biz aslında şurada plas ne, biraz daha büyüterek plas plas şemsiyesi biraz zor olacak.
Aşağı doğru inelim. Kardeşim plaj yapmıyor. Normal aynen böyle devam et şemsiye. Süper.
Bir dakika, yanlış yaptık.
Ben bunu çok sevdim biliyor musun?
Neden?
Sırf bu videodan çekelim artık.
Yok yani seri, seri giderse çekeriz yani.
Beğenilirse.
Beğenilirse çekeriz. Ya beğenmezseniz niye çekelim?
Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum.
Yani abone olmayı yine olmayı unutmayın. Yani yeni kanalım yeni yani. Şu anda iki dakika kaldı.
Kanalımız yenidir.
Bence biraz hızlanmamız lazım.
Geçebilecek miyim? Hiç bilmiyorum.
Bence bu da patlamasın.
Ya bu da patlarsa yuh diyeceğim artık.
O kadar çok
Çünkü diğer bölüm ee, patladı yani.
kedimiz mızraktan ova, evet.
Videoyu izlediysen. Evet, şu anda çok güzel bir şemsiye oldu. Hatta tel döşeyelim istiyorsan. Demir parmaklık döşeyelim. Şunlar çok iyi olacak. Bence yeter bence bu kadar. Plaj şemsiyesi yapayım ben abi.
Hayır hayır plaj.
Abi olmadı. Abi plaj şemsiyesi daha iyidir yani şuraya.
Bence o
Ah, şuraya da dibi var ya, kum dolu. Kum dolu yeri. Onu yapacağız. Bunu da şey yapalım. Kırmızı yap, kırmızı yapalım.
kum koyalım.
Şöyle.
Bence adamlara bir de not düşelim. Plaj şemsiyesi diye.
Derken. Yok, olmaz. Adamlar adamlar İngiliz olduğu belki belli değil yani. Ka- yani bu serverlar yabancı da oluyor.
Evet. Olsun, Türkler anlar belki onlar.
Türk yok. Belki biz o- Aa, bir dakika kaldı. Biz konuşmayalım bence. Konuştukça yani zaman geç kalıyoruz. Zamana şey oluyor. Ah, bir tane geç kaldı.
Niye? Yetiştir bence.
Yetiştirmem lazım.
Bence hiç yapmayacaktık bu şeyi.
Ne?
Plaj şemsiyesi tarzı şeyi.
otuz dokuz, otuz sekiz yapmam çabuk. Çabuk. Yapam ya, çabuk çabuk hadi.
Evet. Lan.
Orayı gördüm. Şöyle bir şey.
Eren seni heyecanlandırmak istemem ama sekiz saniye kaldı.
Niye heyecanlandırıyorsun beni? Yapma bana bunu ya.
dört. Ve süperiz.
Ak Aa, zaman bitti. Yok artık, zaman bitti.
Bence onlar puan kırmazlar. Sen şemsiyenin sapını.
Oo.
Bak böyle yapsaydın
Bak böyle iyi. Aa, bak onu yağmur şeyini eklemiş. Ben de unuttum onu. Nasıl yapıyorduk? Neyse ben buna şey vereceğim. M vereceğim. Yani daha iyi vardır yani. Bu varımsı bunt. Bak adamlar İngilizce konuşuyor. Anlatabiliyor muyum? Evet, bizimkisi direkt geldi. E, ben buna direkt...
patlatacaklar kesin.
Bak patlatamazlar. Görüyorsun abi.
Çünkü şemsiyeye benzemedi o.
Ya neresi şemsiye değil.
O sapı öyle yapsaydık bence çok iyi olacaktı.
Evet, şu anda patlamadı. Çok iyi bir şey oldu. Evet, şöyle bir gidelim. Bu
Kardeşim bu duşakabin mi yaptı?
<laughs> duşakabin yapmış. Adam galiba yanlış anlamış. Ne vereceğim? Kimseye kötü vermek ist... Evet, patladı zaten. Yani <laughs> nasıl bir şey?
Adam ağlamış ya.
Yani ne?
Bak işte.
Bak ben de bunu yapacaktım da çok küçük oldu.
Ahşap şemsiye bu otuz lira biliyor musun bu şemsiye tanesi?
<laughs> Ya
Ben geçen Zafer Plaza'da gördüm.
Sarı kırmızı. Ay sarı beyaz. Kırmızı beyaz. Bütün hepsini saydım.
Evet, bende renk körlüğü var sanırım biraz.
Evet, saydım ben hepsini. Bu da patlar belki.
Bence patlamış, çok tatlı bir şemsiye oldu.
Yok, patlamadı. Aa bak. Bu on lira ya. Şu kapının önünde de var. Satılıyor biliyorsun. Ben buna ne vereceğim?
Aynen öyle deyip geçme, bence güzel olmuş. Bir tane var diye bence onu patlatabilirler.
Ya sen büyük bak, bence büyük yapsaydı bayağı bir şey kazanırdı ya.
Kaç tane külahta dondurma mı yok?
<laughs> Güladı. Mantar yapmış. Evet. Mantara benzememiş mi abi? Bir baksana.
Bence biraz benzemiş.
Ha şunu, şunu saymasak, şurayı saymasak mantar. Patla. Hayır, evet patlamadı. Adam tek kendisi beğenmişti.
Adam esir koymuş ya.
E, su koymuş. Da bu şemsiye mi?
Bence Eren biz de şemsiyenin dibinden bir su koyabilirdik. Adam suyu biraz abartmış.
Patlayacak yani, biliyoruz.
Biz de dibine su koyabilirdik yalnız, söyleyeyim sana. Abi sen ne yaptın?
Adam uğraşmış da yaşlıların şemsiyesini yapmış. Bence ben buna amazing veririm yani. Ama şu renklerden şey yapmış bayağı ya. Renklerden gitmiş.
İçim karardı yemin ediyorum.
<laughs> Yani yaşlı obsidiyenden yapmış. Güzel olmuş aslında.
Zor yazmış adam. Bu risk bu kardeşim.
Oha! Yok artık, bu kazandı. Yok artık abi. Ben üçüncü olmuşum. yüz on üç puanla ben üçüncü oldum. Evet arkadaşlar. Master Builders'ın da ikinci bölümünü bitirdik. Diğer bölümde hoşçakalın. Görüşürüz.